Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile Lite'deyiz. Ee, bugün Winner Pass alacağız, e, alacağız ama şimdi şöyle Winner Pass'i şimdi almayacağım. Bu arada sabahın körü, kusura bakmayın. Fazla iyi değilim, biraz uykuluyum tabi. Evet, Winner Pass'i inceliyoruz öncelikle, onu da söyleyeyim. Ee, Kızıl Tehdit giysimiz var gördüğünüz gibi. Burada bir dansımız var. Güzelmiş, bayağı güzelmiş. Ya fazla iyi değil ama kullanılır. Güzele benziyor. Ya bu şapka bende vardı. Afşuncu şapkası var mıydı bakayım bir. Ya onun pembesi vardı bende. Dur. Gördüğünüz gibi. Kanka maçtayım ben. Ay pardon, Winner Pass'i inceliyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi sezonluk yük B C'miz var. Evet, Avşuncu şapkasını inceledik. Burada bir çantamız var. Çantamız güzel. Maskara sırt çantası. Güzel. Burada bir sandığımız var. Evet, Paskalya yumurta tavası var. Bu arada Winner Pass yorumlarınızı bekliyorum. Ama Afşuncu seti. Güzel. Maskara sepeti, motosikleti. Maskarası yani motosiklet gelmesi biraz şeydi ama. Biraz gereksizdi ama olsun. Bir de çörekler Scarlet var. Gördüğünüz gibi Scarlet güzel. E şimdi geldik asıl konuya. Sandığımız baya güzel bu arada. Katil palyaço seti var. Kara komedi M dört yüz on altı var. Buraya maskara M dört yüz on altıyı ekleselerdi daha iyiydi bence. Ya Winner Pass şu anlık idare eder benim gözümde. Ya fazla güzel değil. Geçen sene daha güzeldi. Gençler. Vardı, çıkamıyorum. Hı. Ya dediğim gibi umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sabahın saat sekize daha yeni uyandım. Ya dediğim gibi umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videoya like atıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.